Yo, girmedim. Kim dedi onu?
Ne bileyim, gözaltına alındın mı?
Alındım da.
Neyden?
Şeyden. Zorbalıktan.
Eh. Her gün farklı peşinde olay. Seni düşürmek pek bir kolay. Lazım olmam babadan onay. Seni yasakladı mı bana Canan Karatay. E araç otoparkta döndür bir taksi. Gece çok içtim ama olmayacak. Gerekirse senle girerim bu bahse. Kaybedersin atla ver bana ev hapsi. Arabada son ses benden ve kankam. Hepimizde Cortez vardı bir zamanlar. Marina'da parti ve farklı planlar. Alamadım ama seni beğenmedim valla.
Gel, gel sen sil gözyaşlarımı gitme. Bu aşkımıza yok bir engel sen. Tut elimden kalk gidelim bu şehirden. Yokluğunda öldüm ben gel. Gel sen sil gözyaşlarımı gitme. Bu aşkımıza yok bir engel sen. Tut elimden kalk gidelim bu şehirden. Yokluğunda öldüm ben gel. Şansım yok benim hiç. Aşktan yana kader mi yoksa bu bahtım kara. Güzelim giderim seninle ölümün yanına. Aram yok artık benim yaşamla falanla. Mecnun misali geziyorum her bir sokakta. Pollyanna gibiydi sen, tut elimden bırakma. Ayrı yazdı kader bize, olamadık yan yana.